Merhabalar BYK takipçileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yerdeyiz. İzmir'in Şirince ilçesindeyiz. Instagram'dan yaptığımız anketler sonucunda sektör sohbetlerine başlıyoruz. Bugün sizlerle böyle güzel bir mekanda serimize giriş yapmak istedik. En çok bize gelen geri dönüşler ileri veri bilimi ve Endüstri 4.0 tarafındaydı. Bu konularla ilgili olarak bugün Sinan Bey ile birlikteyiz. Bu video serimiz tahmini olarak 3 ya da 4 videodan oluşacak. Sinan Bey ile birlikte devamında farklı konukları da ağırlamaya devam edeceğiz. Umarım keyif alırsınız. Hadi başlayalım. Sinan Bey, öncelikle kendinizden biraz bize bahseder misiniz?
Öncelikle teşekkürler Kemal, böyle bir davet gerçekleştirdiğin için. Ben elimden gelen bilgileri sana aktarmaya ve arkadaşlarımıza, takipçilerimize aktarmaya çalışacağım. Kısaca kendimden bahsetmek gerekirse Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Yaklaşık 4 yıl kadar özel bir şirkette süreç geliştirme ve bilgi teknolojileri departmanlarında çalıştım. Şu anda son bir yıldır da ileri analitik, veri analitiği tarafında aslında faaliyet gerçekleştiriyorum. Bir taraftan da Sabancı Üniversitesi Veri Analitiği programında yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. Serimizdeki konuşacağımız konular bir uzman görüşü niteliği taşımayacak ama çeşitli kaynaklardan edindiğimiz bilgileri takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Baktığınızda endüstri ya da üretim hayatımıza yeni giren bir şey değil temelde. Ta milattan önce, binlerce yıl önce insanların hayatında üretim, tarım şeklinde bir şekilde karşımıza çıkmıştı. Ama tarım, baktığınızda sanayi devriminin ortaya çıktığı tarihi hep biz şey diye değerlendiririz. İngiltere'de o buhar makinesiyle iş gücünün artık insan gücünden makine gücüne kayması olarak değerlendiriyoruz. İşte bu değerlendirmemiz bizim için Endüstri 1.0 olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu sanayileşmeyle birlikte baktığınızda üretim maliyetlerinde de bir azalma öngörüyoruz. Henry Ford'un fabrikasında bir otomasyon kurması, daha doğrusu bir üretim hattını ortaya atmasıyla birlikte Model T ürünüyle birlikte biz Endüstri 2.0 kavramının ortaya çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bu mass production dediğimiz kitlesel bir üretim şekli, arzın talebin önüne geçtiği bir üretim şeklinde Endüstri 2.0 karşımıza çıkıyor. Endüstri 3.0 kavramı ise özellikle 2. Dünya Savaşı'ndan sonra hem Japonya ve Amerika arasındaki o üretim savaşları, üretim maliyetini düşürecek savaşlarda hem toplam kalite yönetimi yaklaşımının birazcık daha ön plana çıktığı zamanlarda Bizim CAD-CAM dediğimiz, Computer Aided Design ya da Computer Aided Manufacturing dediğimiz bilgisayar destekli üretim, bilgisayar destekli tasarımın gerçekleştiği, artık bilgisayarın yavaş yavaş hayatımıza girdiği üretimdeki anlara da Endüstri 3.0 kavramını atıyoruz. Endüstri 4.0 ise bunun da ötesinde şu anda IoT dediğimiz, nesnelerin interneti dediğimiz bir kavram var. Bütün ekipmanlarımızı veya çalışanlarımızı biz sensörler vasıtasıyla takip edebiliyoruz. Ve bu sensörlerden de anlık olarak onlarca veri akıyor. Hiç tahmin edemeyeceğimiz, ölçemeyeceğimiz boyutta. Şu anda bir insanın yaklaşık çalışmalara göre ortalama 2-3 tane nesne, yani cep telefonudur veya taşınabilir bir, giyilebilir bir teknoloji tarzında bir teknolojiyle ortalama 2-3 tane nesneye bağlı olduğunu öngörüyoruz. Dolayısıyla bu nesnelerin birbirine bağlanması, makine öğrenmesi, yapay zeka ya da büyük veri dediğimiz kavramların ortaya çıkmasıyla üretim sektörünü şekillendiren bu yaklaşıma biz Endüstri 4.0 adını veriyoruz. Tabii ki bütün bu yaklaşımların temelinde her şirketin temel amacı olan daha karlı üretim gerçekleştirmek yaklaşımı ön plana çıkıyor. Yani temelde bütün bu Endüstri 1.0, 2.0, 3.0, 4.0 kavramlarında temel amaç daha hızlı, daha kısa zamanda, daha kaliteli ve daha az maliyetli bir üretim gerçekleştirme hedefimiz var. Endüstri 4.0'ın temel noktası da bu şekilde.